Katliam. Rusların çekildiği Buça'da her yer sivillerin cesetleriyle dolu. Elleri arkalarından bağlandıktan sonra başlarından vurulan sivillerin görüntüleri dünyayı isyan ettirdi. Putin soykırımla suçlanıyor. Bir taraftan Putin mezalimini sürdürüyor. Ukrayna halkıyla, imkanlarıyla kendisini savunuyor. Batı dünyası da yaptırımlarla Rusya ve Putin'i sıkıştırmaya çalışıyor. İşte savaşın kırk birinci gününde cepheden yansıyanlar.
Rusya'nın çekildiği bölgelerden gelen katliam görüntüleri dünyayı sarstı. Zelenski sivillerin toplu mezarlara gömüldüğü Buça'ya gitti. Rusya'yı soykırımla suçladı. Moskova suçlamaları reddetti. Görüntülerin fotomontaj olduğunu öne sürdü. Amerika Başkanı Biden Putin'i savaş suçlusu olarak niteledi, yargılanmasını istedi. Batı'dan Rusya'ya yönelik yeni yaptırım kararları geldi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimiyle başlayan savaşta kırk birinci güne girildi. Acı ve yıkım sürerken dünya Buça'yı konuşuyor. Rus güçlerin çekilmesinin ardından bölgeye giren Ukrayna güçleri korkunç bir manzarayla karşılaştı. Başkent Kiev yakınlarında Buça'da sokak ve caddeler onlarca sivilin cansız bedeniyle doluydu. Birçoğunun elleri arkadan bağlıydı. Katliam bununla sınırlı değildi. Kentte bir toplu mezarda yüzlerce kişinin cesedi bulundu. Ukrayna sadece Buça'da dört yüzden fazla sivilin katledildiğini açıkladı. Ancak gelen haberlere göre kentteki katliamlar buzdağının sadece görünen kısmı. Rusların çekildiği diğer kasaba ve köylerden de benzer görüntüler gelmesi bekleniyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski dünyayı sarsan katliamların yaşandığı Buça ve Irpin'e gitti. Bölgeyi inceledi. Rusya'ya savaş suçu tepkisi gösterdi. Yaşananların barış müzakerelerini güçleştireceğini vurguladı.
Випадку на території
Binlerce insanın öldürüldüğünü ve işkenceye uğradığını biliyoruz. İnsanlar uzuvlarını kaybetti, çocuklar öldürüldü. Burada yaşananlar bir savaş suçudur ve bir soykırım olarak tanınacağından eminim.
Kan donduran görüntüler dünyayı ayağa kaldırdı. Birçok ülkeden Rusya'ya öfke dolu sesler yükseldi. Batılı liderler Moskova'yı savaş suçu işlemek ve soykırımla suçladı. Başta Rusya lideri Putin olmak üzere tüm sorumluların hesap vermesini istedi. Amerika Başkanı Biden da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i savaş suçlusu olarak niteledi. Yargılanmasını talep etti. Bu adam gaddar, Buça'da olanlar şoke edici cümlelerini kullandı. Moskova'ya daha fazla yaptırım uygulayacaklarını söyledi. Almanya ve Fransa'dansa Buça'da yaşananlar sonrası jet hamle geldi. Almanya kırk Rus diplomatı istenmeyen kişi ilan etti. Fransa ise otuz beş Rus diplomatı sınır dışı edeceklerini duyurdu.
Buça ve Irpin'den gelen görüntülere Ankara sessiz kalmadı. Kiev Büyükelçiliği aracılığıyla sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Görüntülerin insanlık adına utanç verici olduğu vurgulandı. Bağımsız soruşturmaya işaret etti.
Kiev yakınlarındaki Buça ve Irpin dahil çeşitli bölgelerden basına yansıyan katliam görüntüleri dehşet vericidir. Dost Ukrayna halkının acısını yürekten paylaşıyoruz. Masum sivillerin hedef alınması asla kabul edilemez. Konunun bağımsız bir soruşturmaya tabi tutularak sorumluların tespit edilmesi temel beklentimizdir.
Rusya ise suçlamaları reddetti. Kremlin görüntülerin fotomontaj olduğunu savundu. Ukrayna ve Batı'yı provokasyonla suçladı. Yaşanan vahşet barışa dair umutları azaltsa da Ankara yeniden kalıcı ateşkes için temaslarını artırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Ukrayna için telefon diplomasisi kurdu, beş liderle görüştü. Bulgaristan, Finlandiya, Kazakistan ve Sırbistan'ın cumhurbaşkanlarıyla, Almanya'nın ise başbakanıyla devam eden savaşı ve ateşkes için atılabilecek adımları değerlendirdi.